Merhaba arkadaşlar, ben Maya, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Gates of Olympus oynayacağız. Şöyle 5000 liralık bir satın alarak başlama yapalım dedim. Umarım bir problem yaşamayız. Dedim ki oynayalım ya, bayağıdır oynamıyorum bunu. Bir oynayayım dedim. Yani toplam bakiyemiz 6688 liraydı. 5000 liralık satın alarak başladık. Yani bunu da çok çevirmeyi sevmiyorum. Bunda, Sugar Rush'ta, Sweet Bonanza'da çok çevirmeyi sevmiyorum. Çünkü gelmiyor yani bana. Ben giremiyorum oyuna onlarda ama. Hem çevirelim dedim, hem satın alalım dedim. Bakalım hani neler verecek, nasıl toparlayacağız, nasıl batacağız ya da <laughs> bilmiyorum. <laughs> Göreceğiz birazdan neler olacak. Bu arada videoyu şu an eğer izliyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenin ve yorum yapın. Yorumlarınızı da dikkate alıyorum arkadaşlar. Geçen bir arkadaşım dedi ki bak buraya atman lazım lütfen. X at. Of, çok güzel oldu. Atmasaydı ağlardım, yemin ediyorum. Abi bu nasıl bir ödeme? Mükemmel. Devamını diliyorum hayatım. <laughs> Ve devam ediyorum. Bir de uzatsa çok güzel olurdu ama uzatmadı. Neyse, önemli değil. Geçen biri demiş ki hep balıkçı oynuyorsun. Bu dedeyi oynar mısın demiş. Ben de tabii denerim, bakarım dedim. Ve bugün bu oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Onun dışında aşağıda oynadığım siteleri yorumlarda sabitliyorum. Girip gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Lütfen uzat ya da çarpan at. Çarpan atman lazımdı oraya ya. Çok güzel patlıyor. Kazanç çok güzel ama şey vermiyor, X vermiyor. İşte buralar hep X verse çok güzel olacak da. Sinirlendim. <laughs> Neyse. Bir kere güzel ödedi ya. Neyse, X attı buraya da bak, çok güzel. Çok güzel. Devam et. Etmedi. Olsun, kötü değil. Gayet güzel bir ödeme. 5000 lira verdik. 18.000 lira, 20.000 lira aldık. Çok güzel. Devam edelim. Onun dışında dediğim gibi yorumlarda sabitliyorum. Girip gönül rahatlığıyla bakabilirsiniz. Ve bir sorunuz veya sorununuz olursa sitelerle alakalı ya da başka şeylerle alakalı benimle Telegram'dan iletişime geçebilirsiniz. Sohbet etmeye de gelebilirsiniz. Orada kazançlarımızı, batışlarımızı paylaşıyoruz beraber. Dert ortaklığı yapıyoruz, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. İstediğiniz gibi gelebilirsiniz, bilginiz olsun. Şimdi çevirelim dedim biraz. Of, çok güzel ödemeler de atıyor da işte bu şey gelmiyor yani. Bu bizim için sıkıntı. O gelse güzel olacak. Bak 3 tane atıyor, 2 tane atıyor. Belki oralarda birazcık patlatsa okey, girebiliriz. Ama işte patlatmıyor. Sıkıntı. Bu çok büyük bir sıkıntı.
Ne diyordum ben? Sohbet ediyoruz. <laughs> Siz de gelin, konuşalım, sohbet edelim. Bir de şey söyleyecektim. Aşağı yorumlara yazıyorlar işte hep mi kazanabilirsin, işte hep mi kazanıyorsun, yeter artık falan yorumlarını görüyorum. Arkadaşlar hep kazanmıyorum. Yani şunu artık anlayın ya. Hani ben söylemekten yoruldum. Siz yorulmadınız yani sürekli aynı şeyler ve sürekli neredeyse yani videolarımda bahsediyorum bundan. Of 50x geldi. Ay keşke biraz daha patlasaydı ya. Ara ödemeye bak. 5625 lira. <laughs> Ben konuşurken kendimden <laughs> geçtim bir anda. İnanmıyorum ya. Çok iyi. Gene bak. Gene X attı. Biraz daha, biraz daha patlat. Şu yüzüklerde patlasaydı var ya, of o zaman ödemeyi gör. Ama işte gelmedi. Neyse olsun, biz çevirelim. Belki girer. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Hep kazanıyorsun muhabbeti geçiyor. Şimdi hep kazanmıyorum. Yani bunu söylüyorum. Kaybettiğim videoyu da paylaştım. Paylaşmaya da devam edeceğim. Siz de görün, izleyin diye nasıl kaybediyorum. <laughs> Yani aynı şekilde Telegram'dan da paylaşıyorum kaybettiğimi yani çoğu zaman. Girip bakabilirsiniz yani bunlara. Her zaman kazanamam. Kazandıklarımı burada yayınlıyorum sadece. Kaybettiğim de oluyor. Onları da yayınlıyorum ayrıyeten yani. Şimdi siz sadece bir tane videoyu izleyip ya da 2-3 tane videoyu izleyip hep kazanıyorsunla girmek birazcık saçma oluyor. Çünkü kaybettiklerimi de yayınlıyorum ya da işte bunları konuşuyoruz, dile de getiriyoruz. Ne kadar çok X atıyor oyuna girmeden. Değişik. İlk defa böyle karşılaşıyorum bu arada. Normalde hiç denk gelmiyorum böyle arka arkaya X atmasına çevirirken. Değişik. Keşke bir de oyuna girsen de güzel olur. Aha girdi. Aa. Ay inanmıyorum gerçekten ya. Dediğim anda nasıl bu olabilir? <laughs> İnanmıyorum. Şaka gibi. Aa, umarım güzel bir ödeme verir de. Yani girdiğine değer. Çünkü ben çok giremiyorum buna. Çok keyiflendim. Hemen şık şık yapıyorum. <laughs> Bazıları öyle yazıyor şık şıkçı diye. Of işte şuralara X atsaydı çok güzel olacak da X atmıyor ya. Ah ya, sinirleniyorum. Yani düşünsene kazanç 800, orada bir 15-20x olsa çok güzel olur da işte atmıyor.
Yani sanki çok güzel kazançlar elde edeceğiz ama hep ucundan kaçırıyormuşuz gibi hissediyorum yani. Bak yine geliyor. Ama bak X atmadı mesela. X atsa en azından birazcık baksana X'lere ya. Nasıl geçiyor? Yazık ya. Kötü yani bu. Güzel bir kazanç olmadı. Yani 6250 liradan satın almış gibiyiz ama 1500 lira verdi. Olsun, ne yapalım? Biz devam edelim bu şekilde. En son neyden bahsediyordum? Hatırlamıyorum işte onu da. Ama dediğim gibi yani kazanma muhabbetine geri dönecek olursak böyle düşünüyorum. Hatta birkaç kişi ya bu söylediklerimi ciddiye alarak ona göre davranıyor ya da işte teşekkür eden de oluyor. Tabii uymaya da bilir benim düşüncelerim bazı insanlara. Ona da tabii ki de bir şey demiyorum. Herkesin kendi oynayışı, kendi fikri, herkes yani uymayabilir benim fikirlerim ama tabii ki de burada önemli olan saygı duymak. İşte bizim bunu başarmamız gerekiyor arkadaşlar. Yine X attı ama burada vermez. Başka bir şey evet vermedi. Çevirelim biraz daha. Diyorum ki bir satın alma daha yapalım. Kasamızı yükseltmişken. Belki güzel bir kazanç elde ederiz yine. Şöyle bir 24'e kadar biraz çevirelim. Sonra 2000 liralık bir satın alım yapalım diyorum. Satın alalım. Belki güzel bir şey öder. Bunun da şeyi yok aslında. Yani düşükten satın alınca sanki daha fazla veriyormuş gibi hissediyorum. Neden öyle bilmiyorum ama. Ya da düşükten alınca hani onun katı daha kolay bir şekilde yapılabiliyor ya. O yüzden mi veriyor? Şimdi düşünsene, diyelim ki 10.000 liralık satın aldın. Yani 20, 30, 40 vermesi biraz daha belki zor olabilir ama 1000 liralık satın aldıktan sonra 2000 lira vermesi daha olası bir şey diye düşündüm ben. Daha çok verebilir sanki böyle bir şeyi. Şöyle 2000 liralık satın alalım. Bakalım. Deneyelim. Denemek istedim. Güzel kazandık çünkü. Kasamızı katladık. İşte buralar X'leri de toplamamız lazım. Yani şöyle bu çarpanımız birazcık yükselse o da iyi olacak. Ama çarpanı da toplayamıyoruz. 15 lira. <laughs> Allah bereket versin. <laughs> 2 tane ekmek aldık 15 liraya.
Ama çok şimdi düşükten aldık ya. Ondan bu kadar az ödüyor. Ben diyorum ki niye bu kadar az? <laughs> Bir an aklım şey yaptı gitti. İşte böyle geçiyor bak. Biraz daha patlat işte ya. Niye patlatmıyorsun? Çok güzel olacak da biraz daha patlatsa patlatmıyor. Neyse. 2000 lira verdik. Biraz kaybımız var şu an. Kötü oldu bu. Buraya at bari bir X. X atman lazım artık hadi. Buraya X atarsa biraz kurtarırız. Hadi. Şaka gibi ya. Abi oraya X atsana ya. Üf, oraya X atsa verdiğimiz 2000 lirayı çıkartabilirdik biraz. Neyse bir 2000 liralık daha aldık. Ben 20'yi düşmeyi göze aldım. O yüzden. Bakalım şimdi ne olacak. Keşke bir uzatsaydı. Güzel. X'leri toplayalım biz. Şöyle birden 50x gelse de en baştan ne güzel olur. Güzel. Yeşillere de kum saatini de at. Atmadı. Olsun tamam. Daha yolun başındayız. Diğerinden 700 küsur aldık. Şu an o 612 lirayız. Tüh. Gene vermedi. Hadi ya. Çok boş geçti ya. Olmadı böyle. Tüh. Biz bu dedeyle çok iyi anlaşamıyoruz diye düşünüyorum. <laughs> Balıkçı kadar aramız iyi değil bununla. Bence. X at. Bir X atman lazım artık. Biraz toparlamamız için. Cık, atmadı. Ay ay. Sinirlendim. <laughs> Bundan da 800 lira aldık. <laughs> Neyse biraz çevirelim. Diyorum ki bırakalım sonra girmezse. Yapacak bir şey yok. Gireceğini de düşünmüyorum ama hadi. Ne olur ne olmaz. Belki girer. Beklenmedik bir anda. Ya da şöyle bir X atar belki. Şöyle bir 50x falan çarpar. Oradan bir 5000 lira falan gelir belki. Diye çeviriyorum. Ara ödemeleri güzel de işte. Keşke böyle X atsa. Sık sık.
Yok, girmedi. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.